Bu rüyayı gerçekte yaşamamışım.
Aram kötüyken sen hiçbir şey yokmuş gibi onlarla ilişkini sürdürüyorsun.
Handercan Antlaşması.
İnsanların, insanların özel şeylerini alıp okuyacak kadar saygısızsın.
Senin kızı aldım, başımın üstüne koydum.
Şimdi resmi olaraktan siz sevgili misiniz?
Annemin sayesinde ben Ercan'dan hoşlandığımı anladım.
Benim sevgilim ona zarar görmesini istemem. Arkadaşlık, dostluk bir yere kadar.
Bu arada size güzel bir haberim var. Ee, Hande ile başladık abi Allah'ın izniyle.
Ciddi misin?
Vallahi.
Melis hakkında ne düşünüyorsun kanka? Melis.